Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Ziraat Bankası ATM'sinden QR kod ile para yatırma işlemi nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar Ziraat Mobil'e giriyoruz ve sağ alt köşeden menüye dokunduktan sonra QR işlemleri yazan yere dokunuyorum arkadaşlar. Buradan para yatırma bölümüne tıkladıktan sonra yatıracağımız hesabı seçiyoruz arkadaşlar ve onaylıyoruz. Daha sonra buradan QR kod işlemlerine basıyorum arkadaşlar. QR kodumuzu okuttuktan sonra onaya dokunuyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan yatırmak istediğiniz banknotu hazneye yerleştirmemizi istiyor. Buradan arkadaşlar şu şekilde paramızı
Düzgün bir şekilde ekranda gösterildiği gibi para yatırma ünitesine yerleştiriniz ve giriş tuşuna basın.
yerleştiriyoruz. Ve giriş tuşuna basıyoruz.
Paranız yatırılıyor. Lütfen bekleyiniz. Paranızın tutarı.
Buradan arkadaşlar para ekleme ya da para eklemek istemiyorsak evet'e dokunuyorum.
Paranız yatırılıyor. Lütfen bekleyiniz. Para yatırma işleminiz gerçekleşmiştir.
Bu şekilde arkadaşlar QR kodu ile para yatırma işlemini yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.